İlgi xwe basına xwe re bên û xêr hatin ser çav û ser serê me re hatin. Ev demeyê me ye em vê nobeta edaletê dane. Em edaletê dixwazin. Çima îro baskı şiddet ser serê zargê me ye em vê şiddetê ser serê zargê xwe qebûl nakin. Îro wan tînê mehkemê 100 sal ceza li wan dibirin, 120 sal ceza li wan dibirin. Îro îfazê wan dişewitînin. Îro wan dikin tek hicre. Wan tek hicre terbiye dikin, wan sirgûnê terbiye dikin. Em qebûl nakin vê zilmê ser serê zargê xwe. Bira Cumhurbaşkanî Adalet Bakanî. Bira çavê xwe baş veke, destê xwe bide ser wijdanê xwe. Em vê zilmê em qebûl nakin. Bira îro em îro dibên bira tedaviyê zargê me bikin. Korona hatiye, tedaviyê zargê me nakin. Zargê me îro em çûne kurişê wan dibê tedaviyê me nakin. Zargê me tev korona bûne, em ebûqa dişînin, ebûqatê wan wan nabînin. Bira tedaviyê zargê me bikin. Heta damla xwînê canê me dabe, ew ê zargê me jî berxwe bidin û em ê jî berxwe bidin. Gelê xwişka, gelê biraya, gelê dayika. Îro kevir dilê dayika danî be, xwişk û bira danî be. Bira rabin destek bidin zîndana, bira rabin destek bidin zîndana. Bijî berxwedana zîndana heta damla xwînê canê me dabe, em ê jî berxwe bidin û wî mêjiyê xwe wî îrada xwe ya qewet em ê jî berxwe bidin. Bijî berxwedana zîndana, bijî berxwedana zîndana. Ez pêgirim.
Pêdigire. Ne zahmet. Evet. Ez serî de ê ku çalakiyê îro 275 roje dike li ber edliyê, ATK, li ber hefsê rûdine û berxwedanekî mezin pêk tîne, ez wan silav dikim. Ji vê derê em silavê xwe ji hemî dayika re dişînin. Li Wanê, li İzmirê, li İstanbul jî dayikên me û malbatên me berxwedanekî mezin dikin. Em ji vê derê ji Amedê selavê xwe ji wan re jê dikin. Her bijîn, her hebin em dibêjin. Değerli arkadaşlar, cezaevlerinde yaşanan sorunlar hakikaten Türkiye'nin dört bir yanını sarmış durumda. Sadece Diyarbakır'da değil, Tekirdağ'dan Bolu'ya, Bolu'dan Van'a, Van'dan Giresun'a, Giresun'dan Hatay'a, Adana'ya, Mersin'e bütün illerde ve 84 milyon yurttaşı ilgilendiren bir sorun haline geldi. Bugün hapishanelerde işkence olağanlaştı. Ölüm olağanlaştı. Cinayetler olağanlaştı. Hasta mahpusların tedavi edilmemesi olağanlaştırılmak isteniyor. Ama bunların hiçbiri normal değil, hiçbirini kabul etmiyoruz ve hiçbirini kabul etmeyeceğiz. Türkiye'de artık bir demokratik hukuk devleti yoktur.
Onlar istedikleri kadar hukuk diye sayıklasınlar, tam anlamıyla bir tek adam totaliter rejimi vardır. Dün hani AKP sözcülerinden mevkidaşım Bülent Turan demiş ya, eğer diktatörlük olsaydı seçim mi olurdu? Ya insanın gülesi geliyor. Diktatörlük olduğu için insanlar konuşamıyor. Hapishaneler tıklım tıklım. Gazeteciler hapishanelerde, kadınlar hapishanelerde, siyasetçiler hapishanelerde, düşünce suçluları hapishaneleri doldurmuş. Diktatörlük dediğimiz tam da budur Sayın Bülent Turan. Bir kafanızı kaldırın. Seçimleri bile bin bir hileyle, hurdayla yapmak için yandaş basınının tamamını bugün devreye sokmuş durumdasınız. Ama unuttuğunuz bir şey var. Türkiye'de direnen milyonlarca yurttaş var. Kadınlar var, gençler var. Gerçekten demokrasiyi savunan, hukuk devleti ilkelerine inanan, insan hak ve özgürlükleri mücadelesini, kadın haklarının mücadelesini veren milyonlarca insan var. Ve cezaevleri herkesin bildiği üzere bir ülkenin aynasıdır derler. Cezaevlerinde yaşananlar o toplumun tamamını yansıtır aslında. Ve cezaevlerini nasıl biliriz? Devletin en üst düzeyde denetiminin, gözetiminin ve sorumluluğunun olduğu mekanlardır. Orada bir mahpusun tırnağı kanarsa onun sorumlusu cezaevi idaresidir, savcılıktır, bakanlıktır ve ilgili iktidardır. Bugün artık hastalıkları geçtik. Her gün bir hapishaneden birer cenaze geliyor. Daha 2 gün önce DBP İl Başkanı Mehmet Can Demir kalp krizinden vefat etti diye cenazesi Batman'a geldi. Son 8 ayda 48 tutuklu ve hükümlü hapishanede yaşamını yitirdi. Yüzlerce hasta mahpus adım adım ölüme gidiyor. Adım adım. Mehmet Emin Özkan Diyarbakır cezaevinde artık konuşamıyor, iletişim kuramıyor. Kendisini 2 defa ziyaret ettim. Sayısız başvuru yaptık. Mehmet Emin Özkan'ın ailesinin tek bir talebi var. Ölmeden önce ailemin yanında bir tas su içebileyim, vedalaşabileyim. Mehmet Emin Özkan'ın bu topluma ne zararı olabilir? Hala tutuklu, hükümlü bile değil. Sevgili arkadaşımız Aysel Tuğluk bu ülkede 2 defa milletvekilliği yapmış, eş genel başkanlık yapmış. Kadın hakları mücadelesinde bulunmuş arkadaşımız demans hastası Ve Anayasa Mahkemesi en son hastalığını kabul ederek, aslında içeride kalmasını kalamayacağını kabul ederek hakkında ihlal kararı vermedi. Ama Çevik bir askerdi, bir Türktü, ilk başvuruda tahliye edildi. İşte bu ülkede Kürtler ve Türkler eşit değil derken, her siyasi partiye yaklaşım aynı değil derken bunun resmini Çevik Bir ve Aysel Tuğluk'la çizmiş oldular. Madımak katliamının sanığı ağırlaştırılmış müebbet hapis alan adam yaşlıdır diye Cumhurbaşkanı affediyor ama ehliyetin kaynar Ankara'da ölümle pençeleşiyor ama serbest bırakılmıyor. İşte bu düşmanlıktır. Bu intikamdır. Bu düşmanca duygularla hukuku kullanmaktır. Devletler düşman olmaz normalde. İntikam almazlar. Devletlerin kıblesi hukuk olmak zorundadır. Ama bir yerde hukuksuzluk başlamışsa, intikam başlamışsa artık orada hiçbir hak ve özgürlükten söz edemiyoruz. Ama uluslararası anlamda düşmanlığın da bir hukuku vardır ya. Düşmanlığın da bir hukuku vardır. Düşman ceza hukuku dediğimiz bir sistem Avrupa'da sıkça tartışılan bir mesele. Evet, bugün cezaevleri hakikaten büyük bir baskı, işkence ve teslim alma politikalarıyla yürütülüyor, yönetiliyor. Mesela burada bulunan annelerimizin, bir annemizin çocuğu Civan Boltan'ın annesi, Bolu'da çocuğu ya. Hasta, 4 yıldır göremiyor. İşkence sadece cezaevinde başlamıyor. Haksız yakalanıyor. Haksız tutuklanıyor. Talimatlı yargı ceza veriyor. Bakanlık ailesinden binlerce kilometre öteye cezaevine gönderiyor. Oysa ki biliyoruz Diyarbakır'ın her tarafı cezaevi, içi ve dışı. Ailelere de ceza veriliyor aslında. Yine diğer annelerimizin çocuklarının tahliyesi geldiği halde maalesef serbest bırakılmıyor. Neden? Neden? Niye elini cebine koydun? Niye gardiyanlara yardım etmedin? Niye keyfi sebeplerle onları cezaevinde tutmaya devam ediyorlar? Ama çocuk katillerini, tecavüzcüleri, çetecileri bırakıyorlar. Evet, infaz kanunuyla bıraktılar. Bu ülkede büyük suç işlemek suç değil. Büyük fiilde bulunmak suç değil. Çete kurmak suç değil. Sedat Peker her gün konuşuyor. Her gün konuşuyor. İçişleri Bakanı çıkıp bir canlı yayında Sedat Peker'e cevap verdi ya.
Cevap verdi. Ve bugün onların teki soruşturulmuyor. Küçük suçlar tırnak içinde. Biri slogan mı attı? Biri bir paket sigara mı çaldı? Onu yargılarlar ama Mehmet Ağar'ları, işte Hasan Yeşildağ'ları korurlar. Çünkü devletin içine çöreklenmişler. Bu arada tabii ki en büyük düşmanlıklardan biri de Kürtlere ve muhaliflere olan düşmanlıktır. İşte görüyorsunuz, etrafımızda bu yazın sıcağında yüzlerce kolluk görevlisi kendiliğinizden gelmediniz. Size talimat verildi. Çünkü burada bir şeyleri izlemeniz, gözlemeniz, aralıksız kamerayla çekim yapmanız isteniyor. Aslında size de haksızlık yapılıyor. Türkiye'nin her yerinde basın açıklaması yapmak serbesttir. Anayasada açıkça hiç kimse önceden izin almadan açıklama yapabilir. Yeter ki silahsız ve şiddetsiz olsun. Ama burada tabii ki binlerce, on binlerce insanı ihraç eden akıl talimatlarla suç işlettiriyorlar. Polisine de, müdürüne de, doktoruna da, avukatına da, hakimine de, savcısına da suç işletiyorlar. Ama şunu söyleyeyim, bu devran böyle dönmeyecek. Emin olun dönmeyecek. Bugün bu suçu işleyenlerin hepsi şu gördüğünüz adalet saraylarında sanık sandalyesinde oturacak. Biz de müdahil koltuğunda onlara hesap soracağız. Onlar hesap verecekler. İşkencenin de, cinayetin de, haksızlığın da, ayrımcılığın da, kadına yönelik şiddetin de, Kürt düşmanlığının da hesabını teker teker verecekler. Şimdiden kaçış planları falan yapmasınlar. Biz onları o sandıklara gömeceğiz. Halk onları o sandıklardan çıkarmayacak. Bunu herkes böyle bilsin. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Açlık grevleri, infaz yakmaları, hasta mahpusların durumu ve daha binlerce sorunla uğraşmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bugün 275. gündür annelerimiz adalet nöbeti tutuyor. Ve buna devam edeceğiz. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak ne işkenceye, ne zulüme, ne zorbalığa kesinlikle normalleştirmeye, meşrulaştırmaya izin vermeyeceğiz. Her yerde söyleyeceğiz, her yerde direneceğiz ve şunu gayet iyi biliyoruz. Bizler haklıyız, bizler kazanacağız ve buradan bütün cezaevlerine direnen, haksızlığa teslim olmayan, zulme boyun eğmeyen bütün mahpuslara en içten sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Her bir şey.
Bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana. Heq, hukuk, edalet, heq, hukuk, edalet, heq, hukuk, edalet. Te bi xêr hatin, te ser çavî ser serê me re hûn hatin.